Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda matematikyurdu.com sitesindeki 7. sınıf testlerinden rasyonel sayılarla çok adımlı işlemler testini, yani test 6'nın çözümünü yapacağız. Birinci sorumuz 3 tam 1 bölü 4 eksi 5 tam 1 bölü 2 bölü 1 tam 1 bölü 8 işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Öncelikle tam sayılı rasyonel sayılarımızı tam sayılardan kurtularak bileşik kesir şeklinde yazalım. 3 tam 1 bölü 4. 3 ile 4 çarptığımızda 12, 1 ekledik. 13 bölü 4'e eşit. 5 tam 1 bölü 2. 5 ile 2'yi çarptığımızda 10, 1 ekledik. 11 bölü 2'ye eşit. Bir de 1 tam 1 bölü 8'i yazalım. 1 çarpı 8, 8, 1 daha eklediğimizde 9 bölü 8'e eşit. Şimdi parantez içinde 13 bölü 4 eksi 11 bölü 2 bölü 9 bölü 8 işlemimiz. Parantez içindeki çıkarmayı yapabilmemiz için paydaların eşit olması lazım. Paydası 2 olanı 2 ile genişlettiğimizde 13 bölü 4 eksi 2 çarpı 11 22 bölü 2 çarpı 2 4 bölü 9 bölü 8. 13 bölü 4'ten 22 bölü 4'ü çıkarırsak, 13'ten 22'yi çıkarırsak eksi 9 bölü 4 kalır. Bölü 9 bölü 8. Bölme işlemi birinci sayımızı aynen yazıyoruz. Eksi 9 bölü 4. İkinci sayıyı ters çevirip çarpıyoruz. 8 bölü 9 şeklinde. Buradaki 9'lar birbirini götürür, sadeleşir. 4'ü 4'e bölersek 1, 8'i 4'e bölersek 2 kalır. Önündeki eksiği de unutmuyoruz tabii ki. Cevabımız eksi 2 olur. İkinci sorumuz eksi 1 bölü 3 eksi artı 1 bölü 6 bölü eksi 1 bölü 8 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Parantezin içinde çıkarma işlemi var. Paydalarımız 3 ve 6. Bunu 2 ile genişleterek paydaları ilk önce eşitleyelim. Eksi 2 çarpı 1 2, 2 çarpı 3 6 eksi artı 1 bölü 6. Çıkarma işlemini yapabilmek için toplamaya çevirelim.
Eksi, hatta eksiyi şöyle yazalım. Eksi 2 bölü 6. Bu eksiyi artı yapıyoruz. Bu artıyı eksi yapıyoruz. Eksi 1 bölü 6. Toplama işlemi paydaları eşit. Payları topluyoruz. Eksi 2 ile eksi 1'i toplarsak eksi 3 bölü 6 olarak buluruz. Bunu da hatta sadeleştirebiliriz. 3'e bölersek eksi 1 bölü 2 olarak buluruz. Sonra bölme işlemini yapıyoruz. Eksi 1 bölü 2 bölü eksi 1 bölü 8. Bölme işlemini yapabilmek için ikinci sayımızı ters çevirip çarpıyorduk. Eksi 1 bölü 2 çarpı eksi 8 bölü 1. O da eşittir. Eksi 1 ile eksi 8'i çarptığımızda artı 8 olur. 2 ile 1'i çarptığımızda 2 olur. 8'i de 2'ye böldüğümüzde cevabımızı 4 olarak buluruz. Üçüncü soruda 8 bölü 9 çarpı 9 bölü 10 bölü 3 bölü 5 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. İlk önce parantez içindeki 9 bölü 10 bölü 3 bölü 5 işlemini yapalım. Bölme işlemi 9 bölü 10'u aynen yazdım. Çarpı dedim, ikinci sayıyı ters çevirdim. 5 bölü 3. Sadeleştirmeleri yapalım. 5'i 5'e böldük 1, 10'u 5'e böldük 2, 3'ü 3'e böldük 1, 9'u 3'e böldüğümüzde 3, 3 çarpı 1 3 bölü 2 çarpı 1 2'ye eşit. 3 bölü 2 parantez içindeki sonucumuz. Ön tarafında da 8 bölü 9 ile 3 bölü 2'yi çarpıyoruz. Çarpmadan önce yine sadeleştirme yapabiliriz. 3'ü 3'e böldük 1, 9'u 3'e böldük 3, 2'yi 2'ye böldük 1, 8'i 2'ye böldük 4, 4 çarpı 1 4 bölü 3 çarpı 1 3. Cevabımız 4 bölü 3. Dördüncü sorumuz 1 bölü 2 artı 3 bölü 4 bölü 15 bölü 2 işleminin sonucu kaçtır? İlk önce 1 bölü 2 ile 3 bölü 4'ü toplamamız gerekiyor parantez içinde. 2 ve 4 paydalar eşitliyoruz. 2 ile genişletirsek eğer 2 çarpı 1 2, 2 çarpı 2 4, 2 bölü 4 artı 3 bölü 4. Paydalar eşit. 2 ile 3'ü topladık. 5 bölü 4 olarak bulduk. Sonra 5 bölü 4'ü 15 bölü 2'ye bölüyoruz. Bölme işleminde 5 bölü 4'ü yani birinci sayıyı yazdık. Çarpı dedik, ikinci sayıyı pay ve paydayı ters çeviriyoruz. 2 bölü 15. Çarpmadan önce sadeleştirebiliriz. 5'i 5'e böldük 1, 15'i 5'e böldük 3, 2'yi 2'ye böldük 1, 4'ü 2'ye böldük 2. Payımızda 1 çarpı 1 1'e eşit. Payda da 2 çarpı 3 6'ya eşit. Cevabımız 1 bölü 6.
Beşinci soru 3 eksi 1 bölü 5 bölü 3 artı 1 bölü 5 işleminin sonucu kaçtır? 3'ün altına paydasına 1'i yazıp 5 ile genişleterek 15 bölü 5 olarak yazarsak eğer, çünkü 1 bölü 5'in paydasına eşitlemek için 15'ten 1'i çıkardık. 14 bölü 5 olarak buluruz. Aynı şekilde buradaki 3'ün altına da 1 yazdık ve 5 ile genişlettik. 15 bölü 5 artı 1 bölü 5. 15 ile 1'i topladığımızda 16 bölü 5'e eşit. Sonra bunları bölüyoruz. 14 bölü 5 bölü 16 bölü 5. Birinci sayımız 14 bölü 5'i yazdık. İkinci sayıyı ters çevirip çarpıyoruz. 5'ler sadeleşir, birbirini götürür. 14 ve 16 2'ye bölebiliriz. 2'ye bölersek 7, 2'ye bölersek 8, 7 çarpı 1 7, 1 çarpı 8 de 8. Cevabımız 7 bölü 8. Altıncı soru 2 artı 1 bölü 1 artı 3 bölü 2 işleminin sonucu kaçtır? Bu şekildeki işlemlerde öncelikle en sondaki işlemden, en son okuduğumuz işlemden başlıyoruz. Yani 1 artı 3 bölü 2'den başlıyoruz. 1 ile 3 bölü 2'yi topluyoruz. Altına 1'i koyduk. 2 ile genişlettik. 2 bölü 2 artı 3 bölü 2'den 2 ile 3 topladık. 5. Paydamız da 2. 5 bölü 2'ye eşit. Şuraya yazarsak eğer 2 artı 1 bölü, artık burayı 5 bölü 2 bulduk. 5 bölü 2 yazıyoruz. 2 artı 1 bölü 5 bölü 2. Yani 1 bölü 5 bölü 2'yi yapmamız gerekiyor. 1'i 5 bölü 2'ye bölüyoruz. 1'in altına paydasına da 1 yazalım. 5 bölü 2'yi ters çevirip çarpıyoruz. O da 2 bölü 5'e eşit. Burasının sonucunda 2 bölü 5 bulduk. 2 artı 2 bölü 5. Son işlemimiz 2 ile 2 bölü 5 toplamamız lazım. 2'nin altına 1 koyduk. 2 bölü 5 diye yazdık. Payda eşit olması için 5 ile genişletiyoruz. 5 çarpı 2 10 bölü 5 çarpı 1 5 artı 2 bölü 5. 10 ile 2'yi topladığımızda 12 bölü 5 olarak buluyoruz. Cevabımız D şıkkı. 7. soru 1 artı 1 bölü 1 artı 1 bölü 2 işleminin sonucu kaçtır? En son işlemden yani 1 artı 1 bölü 2'den başlıyoruz. 1 ile altına da 1 yazalım. 1 bölü 2'yi topluyoruz. 2 ile genişletelim. 2 bölü 2 artı 1 bölü 2'den 3 bölü 2 olarak buluruz. Sonra 1 artı 1 bölü 3 bölü 2 işleminde 1 bölü 3 bölü 2 işlemini yapmamız lazım. 1'i 3 bölü 2'ye bölüyoruz. 1'in altına paydasına da 1 yazdık. 3 bölü 2'yi ters çevirip çarptığımızda 2 bölü 3 çarptığımızda da bu işlem sonucu 2 bölü 3 olarak bulunur. 1 ile 2 bölü 3'ü toplamamız lazım. 1'in altına 1 koyalım. 2 bölü 3 ile topluyoruz. Paydasını 3 yapmak için 3 ile genişlettik. 3 bölü 3 artı 2 bölü 3. 3 ile 2'yi topladığımızda da cevabımız 5 bölü 3 çıkar. 8. soru. Eksi 2 bölü 7 artı 3 çarpı eksi 21 bölü 35 işleminin sonucu kaçtır? Eksi 2 bölü 7 ile 3'ü toplayalım ilk önce. 3'ün altına 1 yazarsak 7 olması için bunu 7 ile genişletmemiz lazım. Eksi 2 bölü 7 artı 7 kere 3 21 bölü 7 kere 1 7. Paydalar eşit olduğu için eksi 2 ile 21'i toplarsak eğer 19 bölü 7 olarak buluruz. 19 bölü 7 ile de eksi 21 bölü 35'i çarpalım. 19 bölü 7 çarpı eksi 21 bölü 35. Çarpmadan önce 7 ile 21'i sadeleştirebiliriz. 7'yi 7'ye bölersek 1, 21'i eksi 21'i tabii ki 7'ye bölersek eksi 3, 19 çarpı eksi 3 bölü 1 çarpı 35, yani 35 olarak buluruz. 19'da da eksi 3 çarptığımızda eksi 57 bölü 35 çıkar cevabımız. O da A şıkkı. 9. soru 3 eksi 3 bölü 5 bölü 1 eksi 1 bölü 4 eksi 3 işleminin sonucu kaçtır? Çizgimizin, kesir çizgimizin üst tarafı ve alt tarafındaki işlemleri yapalım. 3'ten 3 bölü 5'i çıkartalım. Altında 1 yazarsak 5 ile genişletiriz. 3 kere 5 15 bölü 3 kere 1 5 kere 1 5 eksi 3 bölü 5. 15'ten de 3'ü çıkardığımızda 12 bölü 5 olarak buluruz. 1 eksi 1 bölü 4. 1 eksi 1 bölü 4. Bunu 4 bölü 4 eksi 1 bölü 4 diye yazarsak eğer 4'ten 1'i çıkarırsak 3 bölü 4 olarak buluruz. Sonra bu sayıyı yani 12 bölü 5'i 3 bölü 4'e bölmemiz lazım. 12 bölü 5 bölü 3 bölü 4. O da 12 bölü 5 ile 3 bölü 4'ü ters çevirdiğimizde 4 bölü 3'ü çarpmamız anlamına geliyor. 12 ve 3 sadeleşir. 3'ü 3'e bölersek 1, 12'yi 3'e bölersek 4. 4 çarpı 4 16 bölü 5 çarpı 1 5. 16 bölü 5 bulduk buradaki işlemlerin sonucunu ve bu sayıdan da 3'ü çıkaracağız. 16 bölü 5'ten 3'ü çıkaracağız. 3'ün altına 1 yazalım. 5 ile genişletelim. 16 bölü 5 eksi 3 kere 5 15, 1 kere 5 5, 15 bölü 5. 16'dan 15 çıkardığımızda da cevabı 1 bölü 5 olarak buluruz. 10. soru 13 bölü 22 eksi 5 bölü 11 artı 1 işleminin sonucu kaçtır? Parantez içinde çıkarma işlemi var. 22 ve 11. 2 ile genişletirsek 11'i 22'yi elde ederiz. 13 bölü 22 eksi 2 kere 5 10 bölü 2 kere 11 22. Paydalar eşitlendi. 13'ten 10'u çıkardığımızda 3 bölü 22 olarak buluruz. 3 bölü 22 ile de 1'i toplayacağız. 3 bölü 22 artı 1. O da 3 bölü 22 artı payda 22 olduğu için 22 bölü 22 yazabiliriz 1 yerine. Paydalar 22. 3 ile 22'yi topladığımızda 25 bölü 22 olarak buluruz cevabımızı. 11. soru 1 bölü 2 artı 1 bölü 4 bölü 2 bölü 4 artı 2 bölü 8 işleminin sonucu kaçtır? Önce üst taraftaki 1 bölü 2 ile 1 bölü 4'ü toplayalım. 2 ve 4, 2 ile genişletirsek eğer 2 bölü 4 artı 1 bölü 4'ten 2 bir daha 3 bölü 4 olarak buluruz. 2 bölü 4 ile 2 bölü 8'i toplayalım. 2 bölü 4 artı 2 bölü 8. 4 ve 8 2 ile genişletirsek eğer 4 bölü 8 artı 2 bölü 8, o da 4 2 daha 6 bölü 8'e eşit. 3 bölü 4'ü 6 bölü 8'e bölmemiz gerekiyor. Son olarak 3 bölü 4 bölü 6 bölü 8. 3 bölü 4'ü yazdık. 6 bölü 8'i ters çevirdik. 8 bölü 6 olarak ve çarpıyoruz. Sadeleştirme yapalım. 3'ü 3'e böldük 1. 6'yı 3'e böldük 2. 2'yi 2'ye böldük 1. 8'i 2'ye böldük 4. 4 ve 4 de birbirini götürdüğünde sadece 1 kaldı. Yani cevabımız 1'e eşit. 12. soru 2 bölü 3 çarpı 1 bölü 4 artı 1 bölü 1 eksi 1 bölü 3 işleminin sonucu kaçtır? Önce çarpma işlemini yapalım. 2 bölü 3 ile 1 bölü 4'ü çarpalım. Sadeleştirebiliriz çarpmadan önce. 2 ile 4 sadeleşir. 2'yi 2'ye böldük 1. 4'ü 2'ye böldük 2. 1 çarpı 1 1 bölü 3 çarpı 2 6 1 bölü 6. Sonra buradaki çıkarma işlemini yapmamız lazım. Şuraya yazalım. 1'den 1 bölü 3'ü çıkartıyoruz. 1 yerine 3 bölü 3 yazarsak eğer eksi 1 bölü 3, o da 2 bölü 3'e eşit olur. Burasını 2 bölü 3 bulduk. 1'i 2 bölü 3'e bölüyoruz. 1 bölü 2 bölü 3. O da 1 bölü 1 çarpı 3 bölü 2 çarptığımızda da 3 bölü 2 olarak buluruz. Buradaki işlemlerin sonucunu 3 bölü 2 bulduk. Ön taraftaki çarpma işleminde 1 bölü 6 bulmuştuk. 1 bölü 6 ile 3 bölü 2'yi topluyoruz son olarak. 6 ve 2 3 ile genişletmemiz lazım. 1 bölü 6 artı 3 kere 3 9, 3 kere 2 6, 1 bölü 6 artı 9 bölü 6, 1 9 daha 10 bölü 6. 10 ve 6 her ikisi de 2'ye bölündüğü için 2 ile sadeleştirirsek eğer cevabı 5 bölü 3 olarak buluruz.